Kerahat vakti nedir diye. Bu kerahat vakti yani uygun görülmeyen vakit. Ya bir defa vaktin uygun görülmeyen ne demek yani? Vakit bütün zamanlar Allah'ın yarattığı unsurlardır yani. Vaktin kerihi, nezihi olur mu yani? Vakit o vakitte ne yaparsan ona göre isimlendirilir. İşte birilerine benzememe adına güneş doğduktan bir süre sonraya kadar tam zirvedeyken işte onun öncesi, zirve hali ve öncesi, bir de batmadan önceki yaklaşık 45-50 dakikalık süreye kerahat vakti filan deniyor. Bu birine benzemeyle alakalı bir kavram. Bu Kur'ani bir arka planı yok. Şimdi o vakitlerde namaz kılınamaz diye böyle yasak getiriyorlar. Ya kardeşim, böyle namaz kılınamaz diye bir yasak getirme. Yani buna yani kim böyle bir yetkisi var? Yani insanın kimseye benzemek gibi bir derdi yok. İkindiyi kılmadı diyelim. Akşama da var 10 dakika daha. Yani kılma mı diyeceksin adama yani? İşte farzı kılabilir de nafileyi kılamaz. E peki nafile yani başkası adına mı kılınan bir namaz yani? Ne demek yani? İbadet Allah için yapılır. Yani bunun farzının da muhatabı Allah'tır. Nafilesinin de muhatabı Allah'tır. Birilerine bir çeşit benzememe durumu söz konusudur. Hayatımızda öyle bir derdimiz yok. Niye birine öbürüne benzeyecekmişiz ki? Böyle insanları ibadetten böyle taksit taksit çekmeyi hiç doğru bulmuyorum. Yani niyeti bozuk olmayan insanlar için namazları vaktinde kılmak gerekir. Tabi buradan bunu böyle söylerken hemen şimdi güneş doğana kadardır sabah namazının vakti. Ondan sonra da kılınıyor diyor diye benim üzerimden. Ondan sonra da olur işte güneş tam zirveye gelip ondan 50 dakika öncesinden güneş tam zirveye gelene kadar da olur filan gibi böyle her vaktin sınırını biz biliyoruz artık. Yani sabah namazı vakti belli bunun. Ne bileyim ikindinin vakti belli. Ama bir şey oldu da bir mazeret oldu da kılamadıysa bir adam sırf bu vakitler, bu dakikalar, bu 45-50 dakikalık vakitler aman işte kerahat vaktidir sakın ha burada böyle namaz kılmayın gibi ifadeleri gene böyle din adına yasaklayıcılık noktasında tehlikeli görürüm. Benim ağzımdan öyle şeyler çıkmaz.